Ah niye? Aa.
Ne şarkı okuduysa rahmetlilerden.
Aa.
Ya hep merhum merhum yani ya piyasada neler var Safiyeciğim. Buraya millet eğlenmeye geldi.
Adam eğlenecek.
Stresten uzaklaşmaya geldi.
Niye eğlenemediniz mi?
Sen Seher annem bile yahu siyah beyaz televizyon döneminde ne varsa onları okuyor.
Ey, ne münasebet.
Daha hiç renkli de bir hayatı yok. Şimdi bir gün Bülent Ersoy efendim?
Bak bak bak.
Ha, değil mi? Bak abi be.
Ama bak şimdi Kemal Bey dedi ki ben dedi klasiklerden istiyorum dedi.
Şimdi bak. Başkanım ya Kemal abi dedi de o kadar derine de inme dedi yani.
Tamam. Vallahi bak komşularım Kemal Öz.
Yıl iki bin on dokuz.
Evet.
on dokuz.
Recai Bey dedi ki klasiklerden oku dedi. Evet oradakiler.
Ya Recai abi siyah beyaz televizyon dönemi Adnan Menderes'i hatırlar.
E, Müge Hanım da öyle klasiklerden istiyor. Ali Can da herkes burada klasik istiyor.
Alican nerede?
Ali Can sağda oturuyor.
Ha Alican, ay canım benim hoş geldin.
Rodos'tan geldi uykusu. Ya canım.
Alican bizim iyi bir dostumuz.
Canım o benim.
Şimdi abi şu var. Şimdi bir gün Bülent Ersoy, ben Safiye Hindistan'a çekime gittik.
Aman güzel konuş bak, Bülent'in arkadaşı burada, kardeşi Müge.
Ya ben Bülent Ersoy benim kardeşim. Ben hayatta, benim hayatımda iki tane önemli insan vardır. Biri Bülent Ersoy, biri Seda Sayan'dır. Bunlar benim kardeşlerim. Çünkü ben ameliyat olduğum zaman iki gün benim başımda bekleyen insanlardı. Eve dahi gitmedi ikisi. Onların emeğini ödeyemem. Ama oturduk Safiye ile. Bülent Kaya ne oldu?
Bülent neredesin? Hani nerede Bülent Kaya?
Bülent Kaya bir şey söyledi ama anlamadım. Oğlum bir, bir de söyle de kulağıma desin.
Bülent'i? Ne?
Bülent Kaya oradan işaret ediyor.
Ne? Arıza mı var?
Aa, Safiye ne?
Ha.
Ulan anlamadık oğlum. İkimiz de burada salaklaştık durduk sana bakıyoruz. Ne söyleyeceğimizi beceremedik yani. <laughs> Birini gönder gelsin söyle. Bak işaret ettikçe efendim mekanın sahibi. He?
Bülent Kaya, Bülent Kaya gerçekten bizim kardeşimiz, canımız.
Dur bir dakika. Gel.
O kadar güzel günlerimiz geçti ki.
He. Şimdi bir dakika.
Dur be, beni karıştırma, dur şimdi.
Senin anlatman yarım saati bulur, perişan oluruz vallahi.
Niye? Aa, bir dakika. O bizim canımız, her şeyimiz. Ben onun ablasıyım. O benim erkek kardeşim gibi. Gerçekten bana olan saygısı, sevgisi, abisine olan saygısı, sevgisi bambaşka. Ve ben onun e, Hüsniye Hanım, Bülent, e, Bülent Kaya'nın ablası bana çok güzel bir şarkı yazdı. Harun'la ilgili yazdı tabii, çok duygulandı. O kadar, o inşallah stüdyoya gireceğim, onu okuyacağım. Allah nasip ederse. O kadar güzel ki çok duygulandım Bülent'ciğim.
Şimdi sevgili bak şimdi diyor ki Üç, üç kişi diyor.
Çok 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 teşekkür ediyorum. Değil mi?
Şimdi Bülent Ersoy'u, Seda Sayan'ı söylüyorum. Üçüncü bunu desem diyecek ki bunların içine ben niye soktum? <laughs> Şimdi baştan şey yapacağız. Tabii ki benim çok değerli bir kardeşimdir. Aska grubun, Aska grubun içinde inşaat var, e, e, otelcilik var, turizm var. Bu grubun sahibi olan bir kardeşim.
Otelcilik, evet.
Allah nasip ederse de Aska gruba bize düşen ne varsa her zaman buradayız. Çünkü bu hava Bodrum'da kolay kolay yakalanmıyor. Değil mi Kemal abi?
Değil mi?
Yani yemekler olsun, servis olsun, aile ortamı olsun.
Muhteşem.
Benim bacım da burada. Bacım kırk sekiz yaşında verdik.
Aa.
Bu bacım evlenirken, kız kardeşim evlenirken enişte geldi, istemeye geldiler bacımı. Evde bir telaş, bir telaş. Rahmetli babamla anam diyor bu evde kaldı ne olacak? Bunu istemeye geldiler bacımı.
Ne oldu beyaz eşyalar?
Enişte elli beş yaşında. Enişte durum nasıl dedi, çok sağlıklıyım dedi. Bacım da fazla kafa çalışmıyor. Temmuz'da evlendi. Temmuz'da kırk beş yaş üzeri bayanların evlenmesi yasak.
Sus.
Niye?
Sus.
Niye? Çünkü makyaj ciltte kalmıyor, akıyor aşağı doğru. Bacımın duvağı bir kaldırdık, öcü gibiydi. Tüm boyalar birbirine girmiş. Baba dedim kapat. Babam da ağlıyor. O, babam da biliyorsunuz adettir. Gelin evden çıkarken beline kırmızı kuşak bağlanır. Oy diyor, evimin direği gitti. Ulan kırk beş yaşında evin direği mi kalır, bacası mı kalır? Öyle bir şey olur mu? Neyse bacımın resmini çektirmeye götürdüm. Ankara'nın en meşhur fotoğrafçısına. Bacım böyle duruyor. Enişte arkadan sarılıyor. Resimler çıktı. Bacım dedi abi bizim resimler niye vermiyorlar dedi. Ulan fotoğrafçıyı aradım. Oğlum bizim resimler niye vermiyor? Abi dedi hiç sorma dedi. Lan ne oldu? Abi dedi bir haftadır anam ağladı dedi. İki göz, bacı da şaşı, enişte de şaşı. Gözleri ortaya çekemedim dedi bir haftadır. Duman oldum dedi. Neyse bacım evlendi. Nur topu gibi bir oğlu oldu. Oğlan da şaşı. Şimdi bunlar Marmaris'e gidiyorlar. Trafik polisi yolda çeviriyor. Radara girmiş enişte. Durdurmuş. Ehliyet ruhsat demiş. Enişte vermiş. Buyurun polis bey demiş. Polis bak o sırada bacım demiş. Polis bey bir şey mi var? O sırada yeğenim kafayı uzatmış. Polis amca bir şey mi var? Polis diyor ki altı tane göz bana bakıyor. Hangisini baktığını anlayamadım dedim. Allah bunlara yazmış. Yol açık olsun demiş bunlara. Nereye giderseniz gidin demiş. Çünkü enişte düz yolda giderken ağaca vuruyor yani. Göz görmüyor şaşı. O bacım da gelmiş en öne oturuyor. Neyine güveniyorsa buraya. Sana dedim ki arkalarda otur. Buraya oturursan anlatırım yani. Şey değil. Şimdi Safiye'nin ablası var.
Vay şu. Allah Allah.
Sandalyeye oturuyor. Ayakları yere değmiyor. Dil bu kadar.
Bir gözlükleri var, dibi kola şişesi dibi gibi, göremezsin merceği.
Allah'ım yarabbim.
Ama ablası, eniştesi de erkek berberi. Eniştesi kimi tıraş ediyorsa ertesi gün dövüyorlar, yanlış kesiyor.
Niye bizim atı da atı da kesti?
Dayak.
Tıraş et.
Zaten bizim atı da kesti eniştesi. At utancından dışarı çıkamadı zaten.
Eşek tıraşı yaptı.
Utancından dışarı çıkamadı at. Zaten evde ne var?
Midilli atı vardı bir tane.
Ee,
Faik yokken dedim ki baytarı çağıracağımıza dedim. Eniştem de bize gelmişti, erkek berbere. Dedim enişte şu atın dedim, midilli atın saçını bir kesiver dedim. Kesti, ta dibinden kesti. Eyvah dedim, Faik de Katar'a gittiydi. Geldi. At bir türlü tabii ona söylemeyeceğiz. Korktuk ondan yani. Şimdi bizim başımızın etini yer diye. Sonra dikkatini çekti. Dedi bu at niye çıkmıyor <laughs> dedi dışarı. Ona utancından hakikaten saçını kesince atlar utanırmış, çıkmazmış dışarı. Öyle.
at perişan olmuş, dışarı çıkmıyor. Şimdi bir gün eve geliyorum. Bizim evde köpeğimiz var. Çok güzel bir Alman kurt köpeği. Bana dediler ki Faik Bey yeni bir mama çıktı. Bunu alın deneyin dedi.
Allah.
Bunu şey yaparsın, barbunya plakisi kutusu gibi bir kutunun içinde. Ben de eve geldim.
Nereye gitti? Nereden aldın onu?
Pet Shop'tan.
Ha.
Ondan sonra koydum mutfakta. Üst kata çıktım. Üstümü değiştirdim, aşağı indim. Kutu yok orada. Safiye'nin ablasıydı, eniştesi de bizde. Bu kutu ne oldu dedim. Enişte dedi ki bacanak ne var lan dedi, limonu bir sıktık yedik dedi. Ulan oğlum böyle bir şey var mı? Sabah bir kalktılar saçlar dimdik zaten ayakta. Şimdi burada Ahu Hanım var.
Faik.
Ahu Hanım Almanya'da yaşıyor.
Aa, nerede?
Ahu'nun eve gittik.
Anlattı mı? Anlattın sen onun şeyini.
Bilmiyorum ki ne anlattığımın farkında değilim. Kafam yerinde değil.
Anlattı mı? Ahu.
Şuurum yerinde değil lan. Ahu'nun eve gittik. Konsere gittik. Ahu dedi ille bizde kal dedi. Kalalım dedik. E, evde enişte var, Ahu var, bir de ufak köpekleri var evde.
Prenses Ahu.
Ahu işe gitti, enişte işe gitti. Biz evde Safiye ile televizyon açarken kırdık. Ütüyü yaparken kırdık. Neyse akşam üzeri oldu.
Sen Alican gibi oynuyorsun.
Duş alayım dedim. Şeye gidelim dedim. Konsere gideceğiz. Duş, banyoya girdim. Orada şampuan yazılı bir şampuan var. Kafadan aşağı döktük. Dışarı çıktım. Evde köpek, bizde oynayan köpek bana havlamaya başladı. Köpek devamlı havlıyor bana. Ulan git diyorum, git. Devamlı havlıyor. Neyse Ahu geldi. Dedi ki Ahu dedi bu köpeğe ne oldu dedim ya. Bizde oynuyordu şimdi dedi bana hep havlayıp duruyor. Bulayıp dedi bir şey mi kullandın dedi. Ulan bulayıp bir şey kullanmadık. Mamasını falan yemedik duruyor. Meğerse kullandığım şampuan köpeğin şampuanıymış. Allah şanıma ki benim saçlar bir havaya kalktı. Bir haftada aşağı indiremedim. Abi yayık ayran mı içiyor, ne içiyor farkında değil ha. Sütaş mı? <laughs> Şimdi
Faik şeyini okusa, e, o, O, şu kanarya kuşunu, havadaki kuşu anlatır mısın? Bir şu kuşunu anlat.
Ya Safiye bizi var ya burada rezil etti zaten.
Uçan, <laughs> uçan.
İnsan içine çıkacak halimiz kalmadı zaten.
Şu uçan kuşunu anlat. Hadi biraz.
Şimdi Sibel Can bizim eve gelmiş. Safiye demiş ki Safiye Mısır çarşısında şu otları alırsan ne oldu lan? Ha. Bu otları alırsan muhteşem zayıflarsın diye. Ben de gittim Mısır çarşısında otları aldım. Çıkarken orada kuşçular vardı. Mısır çarşısını bilirsiniz yan tarafta. İki tane kanarya aldım. Evde boş kafes var. Besleyeyim diye. Neyse kuşları getirdim. Ee, orada manav kese kağıdı dört beş yerden yırttılar. Poşetin içine koydular. Otlar da var. Eve geldim. Otları koydum oraya. Poşeti masanın üzerine. Maç var, maç seyrettim. Maç bitti. Safiye dedi burada poşetler var. Ne yaptın? Hepsini buzdolabına koydum dedi. La senin Allah'ın var mı dedim ya. İçinde kuş vardı. Ne kuşu dedim. Poşeti açtım. Kuşlar sersemlemiş. Eskiden derler ya işte tentürdiyot koklatırsan, tiner koklatırsan hayvan kendine gelir diye. Bizim balkonda da şu kadar bir benzin vardı. Kulak pamuğunu aldım, ona batırdım, kuşlara koklattım. Kuşlar hafif canlandı. Bir daha koklattım. Kuşlar evin içinde uçmaya başladı. Kuşun biri düştü. Safiye diyor ki onun benzini bitti, bir daha versene diyor. Ben böyle bir evde yaşıyorum. Efendim şu anda, dur bir dakika.
Hadi gel. Hadi düet yapalım mı? Hadi ben bir Karadeniz.
Şu anda sevgili Özlem Yıldız burada.
Ne diyorsun?